yedi Eylül'den herkese selam. Bugün güne T Y T matematik branş denemesiyle başladım. otuz dokuza bir seksen altı dakika. Bilgi Sarmal'ın denemelerinde şaşırtıcı derecede iyi sonuç çıkarıyorum. Yanlış da geometri deme. Ha, şu problem sorusu ya. Kompleks <laughs> düşündüğüm için yapamadım. Şuraya çizgi koymuş ya, aslında fıstık yok anlamına geliyormuş. Ben onu bilinmeyen olarak <laughs> falan düşündüm. Kendimce değer verdim falan. Sayı bulmaya çalıştım. Ama aslında hiç öyle kompleks bir şey yokmuş. Geri kalanı full zaten. Ardından paragrafa geçtim. Dün paragrafta yapının konu kısmını bitirmiştim. İki tane adım pekiştirme testi çözdüm. Bugün birazcık yoğun olduğum için sadece iki test çözdüm. Normalde günlük bir saate yakın ayırmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi bugün haftanın tüm yükü omuzlarımdaydı. Ardından bir test T Y T geometriye geçtim. Üçgende benzerlik dördü çözdüm. Yine günlük rutinlerimden zaten. Güzel bir testti. Üçgende benzerliğin ilk testleri daha zordu. Ardından T Y T Fen Branş yirmi üç çözdüm sanırsam. Aynen. Şurada. Fizik zor, kimya orta zor, biyoloji orta zor demiş. on altı dakikada çözdüm. on sekiz doğru, iki yanlış. Bir yanlış şurada. Kavram yanılgısı, ısı sıcaklıkta. Diğer yanlış da dalgalarda, ikisi de fizikteymiş. Ya dikkatim dağılmış. N büyüktür N K demişim. Şey bir yanlış değil yani. Bilgi eksikliği yok orada. Ama ısı sıcaklıkta bilgi eksikliği var. Ardından analitik geometriye geçtim. Günlük iki test A Y T geometri çözüyorum. Öteleme dönüşümlerde e, kazanım bakış testlerinden birinci ve ikinciyi çözdüm. Güzeldi. Henüz kazanım <laughs> bakışlarda olduğumuz için birazcık daha keyifli ve rahat. ÖSYM bakışlara geçince olay zorlaşacak. Ardından Barış'a geçtim. Dün kazanım ba- bakışları bitirmiştim. Bugün de ÖSYM bakışlarının tamamını bitirdim. Bu hafta eşitsizlikleri bitiriyorum. Kalan kısmını bitirdim. Güzeldi. Ama diğer konulara göre daha kolaydı bence. Yani kitaptaki diğer konulara göre eşitsizlik birazcık daha kolay kal- kalmış. Ama yorumları güzeldi yani. Ardından Eyüp B. Dün eşitsizlikte beşinci teste kadar çözmüştüm. Şu gelişiyorum testlerinde. beşinci testin sonuna kadar. Yani yarısı. Kalan yarısını bitirdim. Eyüp B favori kitabım. Şu an A Y T matematik kaynaklarım içinde. Gerçekten çok iyi, çok başarılı. Yani Eyüp Bey'i çözdükten sonra Barış'a geçince Barış'ta zorlanmıyorum. O yüzden Eyüp Bey'i önce çözüyorum. Hani artık sayılar gözümde <laughs> belirmeye başlıyor gibi bir şey oluyor. Ardından A Y T fiziğe geçtim. İtme momentumu bitirecektim bu hafta. Geçmeden önce Özcan Aykın'dan şeyi izledim. İtme momentumun soru çözümlerini izledim. Çünkü birazcık unutmuştum hani formülleri falan, işte momentum eşit, eşitliği, işte kütleleri eşit olunca ne oluyor falan, onları unutmuştum. O yüzden bir soru çözümü izleyince iki videoda hatırladım. Ardından sorularını çözdüm. dört test. Artık Paraf'ın A Y T fiziğini çözmeyeceğim. Çünkü bence çok gereksiz bir kitap. Ne zorluyor ne bir şey katıyor gibi hissediyorum. O yüzden bıraktım. Yani tabii ki bu benim görüşüm. Ardından yine itme momentuma geçtim Aydın'da. Aydın şu an fizikteki favori kaynağı. Yeni A Y T fizik kaynağı arıyorum. Paraf'ın yerine çözecek. Elimde şu an üç dört beş var. Ee, Aydın var, bir de üç D var. üç dört beşin on birinci sınıf kısmının tamamı çözülü. Buradan da momentumu çözdüm. Komple baştan sona. altı test. Ardından A Y T kimyaya geçtim. üç D'nin. Bu hafta entalpiyi bitiriyordum. dört test vardı burada da. Hepsini bitirdim. Önümüzdeki hafta bu artan testleri, tümevarım olsun falan tüm kitaplardan çözeceğim. Önümüzdeki haftaya A Y T açısından yeni konu eklemeyeceğim. üç tane A Y T genel deneme ve T Y T denemeleri şeklinde yine bir recap haftası olacak daha çok. Genel olarak bir okul açılışına özelde bir dinlenme olacak aslında. Ardından T Y T'ye üçüncü tura atmaya geçeceğim. T Y T matematikte Barış Çelenk alacağım. Yarın kırtasiyeye gidip artık ondan sayılardan başlayacağım. En kötü olduğum, en çok zorlandığım konudan en az zorlandığıma doğru. Ardından burada gün içerisinde dolaşımı bitirdim. Konu kısmını buradan başlıyor. Doktor biyolojiden. Tamam, bitti.
Dolaşım, lenf ve bağışıklığı. Şu anatomi görsellerini çok beğeniyorum. Bence çok hoş detay. Özendiriyor yani. <laughs> Ardından biyotiğe geçtim. Dolaşım sisteminin tamamını bitirdim. on bir test falan vardı. on on bir test buradan başlıyor. Dolaşım, lenf, bağışıklığı ayırmamasını beğenmedim. Bence kesinlikle ayrılması lazım. Ya kesinlikle değil de yani ayrılmasını tercih ederdim diyeyim. Çok etki etmiyor ama ben bir konu başlığında önce mesela dolaşım, lenf, bağışıklık diye ayrılıyorsa önce dolaşımı izleyip dolaşımı çözüp sonra lenfi izleyip çözmeye, e, çözmeyi seviyorum diyeyim daha doğrusu. O yüzden hmm, şurada sindirim sistemindeyiz henüz. Ardından Doktor Biyoloji'nin kitabından da dolaşımın tamamını bitirdim. Burada da on bir teste yakın vardı. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum onun dışında. Sanırsam yok. Ee, gelecek haftanın programı hakkında yine dediğim gibi A Y T'den konu ilerlemesi yapmayacağım. Daha çok bu zamana kadar geldiğim durumu görmek istiyorum. üç tane A Y T denemesi çözüp genel deneme olacak şekilde bu zamana kadar işlediğim on birinci sınıf konularının neredeyse tamamına hakimim. Kaç net çıkarabildiğime bakacağım. Matematikte ne yapıyorum, sayılar nasıl, ona göre ilerlememi belirlemek istiyorum. Ee, konulara tekrar dönüp dönmeyeceğimi ve kitap tercihlerimi belirleyeceğim. Ardından T Y T matematikte sayılarda çok fazla yanlışım çıkıyor. Ee, özellikle e, branş denemelerden çok genel denemelerde daha fazla çıkıyor. Ee, sayılarla ilgili sorun yaşıyorum. Bunun A Y T'de de muhtemelen karşılığı olacak. Önümüzdeki hafta denemelerde göreceğiz. O yüzden e, Barış'ın T Y T matematik soru bankası ve şeyleriyle çözebileceğimi düşünüyorum. Bir saniye. Heh. İlk on soru denemeleriyle orayı birazcık üstüne düşmeye çalışacağım. Deneme deposunun sayılar denemelerini bitirmiştim önceden. Faydalı olmuştu. Yine Barış'tan da aynı umudu bekleyeceğim. Bu kadar. Onun dışında totalde on üç buçuk saat çalıştım. Güne on üzerinden verim puanım sekiz ya da dokuz vereceğim ya. Kanalda hiç sekiz üstünde bir puan <laughs> vermemiştim. İlk kez dokuz vereceğim. Ama on olması zor. <laughs> Hadi görüşürüz. Bay bay.